Merhaba arkadaşlar. Bugün 10 numara bir video geliyor. Fiyat, performans cihazı. Arkadaşlar, evinizi sinemaya dönüştüreceksiniz. Şu kumandayı başlıca göstermemin sebebini birazdan anlayacaksınız. Biraz Xiaomi'nin TV Stick'ine ve benzeri akıllı televizyon kumandalarına benziyor ama televizyon değil arkadaşlar. Şimdi kutunun açılışına geçelim. Ondan sonra kurulumunu yapıp direkt kontrol edelim bakalım cihaz gerçekten fiyat performans cihazı mı? Hadi geçelim arkadaşlar.
Ben gidiyorum. İnşallah kart çıkmaz.
Arkadaşlar, biraz önce de kutu açılışını yaptığımız ürün. Burada arkadaşlar montajını yaptım. Ben farklı bir şekilde duvara montajını yaptım. İstediğiniz yere masada da kullanabilirsiniz. Benimki sürekli duracağı için şurada bir kablo yolu yapacağım ben buna. Şu şekilde gizleyeceğim kablosunu aşağıya doğru. Ben bunu yatak odama kurdum arkadaşlar. İçeride ayrıyetten büyük televizyonum var. Burada da sinema keyfi yapmak için 10 numara olacak. Maçlarda, sinemalarda, Netflix izlerken veya farklı bir şey izlerken arkadaşlar 10 numara olacağını düşünüyorum. Cihaz kaç liraya aldım biliyor musunuz arkadaşlar? 1400 liraya aldım arkadaşlar bunu ben. 1400 liraya sadece. Ama performansı bana göre 10 numara. Sizin de bakalım beğenecek misiniz? Hemen geçelim, cihazı bir açalım nasılmış. Işığımızı kapatalım arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar, gece karanlığı değil. Gördüğünüz gibi ortalık gayet aydınlık şekilde. 1400 liralık bir cihaz nasıl bir performans gösterir bakalım. Açma kapama tuşundan şu şekilde bir kere bastık. Hemen ışığını gördünüz. Sesi çok rahatsız edecek bir ışığı yok, şeyi yok. Üzerinde dahili hoparlörü var. Arkasında bir tane HDMI girişi var. Bir tane USB girişi var. Ben USB girişini kablosuz klavye ve mouse için kullanacağım. Kendi içerisinde Wi-Fi, dahili Wi-Fi var. Bluetooth'u var. Onlarla da harici bir hoparlör bağlayabilirsiniz. Veya Bluetooth'uyla dediğim gibi harici hoparlör, mouse, klavye bağlanıyor. Arkadaki USB şeklinde mouse, klavye bağlanıyor. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Cihazımıza geç. Arkadaşlar, cihaz bu şekilde. Aşırı derecede büyük bir ekran sunuyor size. Şu anda bakın aydınlık olmasına rağmen içerisi 10 numara, boş bir duvarıma yansıttım. Ben bunu ayarladım. Dediğim gibi burada izleyeceğim akşamları bundan sonra. Cihazın görüntü kalitesi oldukça güzel geldi arkadaşlar bana. Ben bunu gece de denedim. Şu anda gündüz olmasına rağmen ilk defa deniyorum. Şimdi şu ayarlardan ben birkaç bir yerini göstereceğim size. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Wi-Fi gösteriyor. 5 GHz desteklemiyor. 2.4 GHz destekliyor. 100 megabit'e kadar da hızlı yükselebiliyor. Bluetooth üzerinden dediğim gibi cihaz bağlayabiliyorsunuz. Dahili hoparlör olsun, klavye olsun, mouse olsun. Bazı yerlerde İngilizce gördüm ben Türkçe'ye çevirmeme rağmen burası mesela oralardan birisi arkadaşlar. Cihazınızı aldınız.
Buradan otomatik adaptasyon ekranı kullanabiliyorsunuz, düzeltebiliyorsunuz boyutu. Buradan projeksiyon modu ters taktıysanız, tavana taktıysanız buradan tam tersi çevirdiğimiz zaman yazılar bu şekilde düzeliyor. Masaüstü koyduğumuzda da desktop modunu almamız gerekiyor arkadaşlar bunu. Dört köşe düzeltme dediği de ekranın gördüğünüz gibi yukarı köşesi, sağ köşesi, alt köşesi buraları buraya kadar ben getiriyorum arkadaşlar. Boşluk duvarınıza göre ayarlayabiliyorsunuz zaten. Aç ayarlamayı hiç kullanmadım. Hafif bir eğim gördüğünüzde onları düzeltmek için gerek duymadım ben. Sıfırlama vesaire. Buraya geçelim arkadaşlar. Cihazın özelliklerine bakalım. Bildiğimiz Xiaomi TV Stick var bende bir tane içerideki televizyonda. 4K örnek veriyorum. 8 GB dahilisi var. 1 GB da RAM var arkadaşlar onun cihazın. Ben onu 2-3 senedir kullanıyorum ama televizyon harici kullanamıyoruz biliyorsunuz. Bunun depolaması da aynı onun gibi 8 GB bir depolama sunmuş bize. Bunu zaten uygulama dışında pek kullandığımız bir şey yok. YouTube kullanıyoruz. Olsun TikTok videolarını, shortlarını vesaire kullanıyoruz. Dediğim gibi harici de film izliyoruz. Onun harici pek kullanmıyoruz. Hakkında bölümüne gelelim. Yazılım olarak ne varmış üzerinde arkadaşlar? 1 GB RAM varmış üzerinde arkadaşlar. Şu anda bunun Android'in 11 sürümü varmış. Güncelleme hiç denemedim. Yani şu anda stabil olduğu için de hiç güncelleme gibi bir düşüncem de yok. Diyorlar yani çalışan şeye dokunmayın. İçerisinde yüklü olarak Netflix geliyor, YouTube geliyor, Google Play geliyor, uygulamalar bölümü var. Uygulamalar bölümünde de Google Chrome var. Şu zaten biliyorsunuz temizleme için. SendFiles'i ben yüklemiştim. Diğerleri içinde geldi arkadaşlar. Başka bir şey yok. Bir ayrıyetten isterseniz de Google Play üzerinden zaten şu şekilde indirmesini de yapabiliyorsunuz girip de. Telefonda olduğu gibi her şey eksiksiz şekilde buradan açılıyor. Aynı TV'de kullandığımız gibi ama mobil gözüktüğü için bunda ayrıyetten bütün oyunları, filmleri, her şeyi yani uygulamaları, her şeyi indirebiliyorsunuz. Okey oynayın, oyun oynayın vesaire vesaire. Mobil gözüküyor arkadaşlar cihaz. Arkadaşlar cihazı anlatmam bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa da videonun alt bölümünde yorum yap kısmından da herhangi bir sorunuz varsa belirtebilirsiniz zaten. Farklı bir videolar isterseniz onları inceleyebiliriz arkadaşlar. Bundan sonraki içeriklerimize genellikle inceleme olarak gidecektir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.